Dexter'ın Laboratuvarı. Çizgi film tarihinin gerçekten unutulmaz nadide bir parçası. Tek bir neslin değil, birkaç neslin aklında ve gönlünde taht kurduğuna eminim. Sayısız ödüller kazandı ama en önemlisi izleyicilerin takdirini kazanması tabi. Bunlardan dolayı Dexter'ın Laboratuvarı'nın Cartoon Network'ün en ikonik çizgi filmlerinden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bilim ve komedi sevenler, buyurun başlayalım. Ben anlatıcınız ve bugün 30 dakikada Dexter'ın Laboratuvarı'nın hikayesini baştan sona sizlere özetleyeceğim. Dexter'ın Laboratuvarı Kaliforniya'da bir banliyö olduğunu düşündüğümüz Genius Grove'da geçer. Her ne kadar büyük bir şehrin adı hiç belirtilmese de hikaye burada şekillenir. Dexter'ın evinde en sık göreceğimiz tanıdık yüzler şunlardır. Çocuk bir dahi ve bilim adamı olan Dexter, ana diye hitap edilen annesi ve tahmin edin bakalım baba diye de hitap edilen babası. İsimlerini bilmiyoruz çünkü Dexter saygılı bir çocuk. Onlara asla isimleriyle hitap etmez. Ve son olarak belki de en önemlisi hayranların gözdesi Dexter'ın ablası Dee Dee. Seri boyunca Dexter'ın bütün ailesi onun kadar zeki olmayan kişiler olarak resmedilir. Hatta bazıları onların oldukça aptal olduğunu söyleyebilir bile. Elbette düzenli olarak görünen başka karakterler de var. Bunların en önemlisi Dexter'ın ikonik baş düşmanı Mandark'tır. O da aynı bölgede yaşayan bir çocuk dahidir ve ikisi de birbirini ortadan kaldırmak isterler. Bir kasabada bir dahi yeter zaten. Ara sıra görünen eğlenceli karakterlerden biri de Dexter'ın evcil maymunu Maymun'dur. Maymun, Phineas ve Ferb'deki Ornithorhynch Perry gibi gizli bir hayat sürer, kötülere karşı savaşır ve yanında yardımcısı ve aynı zamanda sevgilisi olan Ajan Honeydew vardır. Bir diğer grup ise birkaç kez görünen Adalet Dostları'dır. Bunlar Justice League ve Avengers gibi ünlü süper kahraman takımının parodisi olarak karşımıza çıkar. Her ne kadar dizide çok sık yer almasalar da toplumsal düzen ve dünya düzeni için önemli rolleri vardır. İlk bölüm Dexter'ın boyutlar arası bir ışınlanma cihazı yaratması ile ilgilidir. Ancak başka bir boyuttan gelen yaratık laboratuvara dalar ve Dexter'ı yemeye kalkar. Dexter yaratığın midesindeyken geçmişteki haline bir mektup yazar ve onu zaman makinesi kullanarak teslim etmesi için Dee Dee'ye emanet eder.
Zamanda yolculuk yapmayı gerektirecek kadar önemli bir mesaj olsaydı o mesajı herhalde Saftorik kardeşime emanet etmezdim, değil mi?
Dee Dee geleceğe geldiğinde Dexter ona güvensizlik gösterir ve ona asla herhangi bir şey emanet etmeyeceğini söyler. Tabi bir canavar tarafından yenilmediği sürece. Dexter ancak Dee Dee'nin geçmişteki haliyle bahçede sohbet ettiğini görünce ona inanır. Bunun üzerine Dee Dee ile konuşur ve gelecekteki mesajı vermesi için ona yalvarır. Çünkü mesajın insanlığın kaderini değiştirebileceğini düşünür ya da en azından kendi kaderini. Ama Dexter çok kaba davrandığı için Dee Dee ve geçmişteki Dee Dee onu bir oyunda yer almaya mecbur bırakacak şekilde şantaj yaparlar. Dexter oyuna katılmak karşılığında notu alabilecektir. Dexter bu safsatadan nefret eder tabi ve sonunda gelecekteki notu aslında umursamadığına karar verir. Bunun yerine iki Dee Dee üzerinde boyutlar arası teleport cihazını test etmek ister. Çünkü onlardan artık çok sıkılmıştır. Elbette bu Dexter'ın beklediği gibi sonuçlanmaz. Daha önceki aynı yaratık yeniden ortaya çıkar ve Dexter Bir kez daha canavarın midesindeyken mektup yazmak zorunda kalır. Tüm bu olayların sonucunda 2 Dee Dee tekrar zamanda geriye gider ve aynı döngü tekrar tekrar yaşanır. Kaçınılmaz bir zaman DD'lemesi gibi. Birinci sezonun ikinci bölümü Maymun için M'ye basınız bölümü, maymunun hikayesinin nasıl başladığını gösterir bize. Bu maymun bölümleri Dexter'ın maymunu üzerinde ısrarla deney yaparak ona süper güçler kazandırmaya çalışmasını konu alır. Fakat Dexter'ın bilmediği şey maymunun zaten süper güçlü bir kahraman olduğudur. Üstelik çok havalı bir kız arkadaşı vardır. Ajan Honeydew. Deney başarısız olunca maymun Ajan Honeydew'dan telepatik bir mesaj alır. Şehir tehlikededir ve onların yardımına ihtiyacı vardır. Bunun üzerine maymun süper kahraman kimliğine bürünür ve uçarak oradan ayrılır. Sahne şehrin altında huzur içinde uyumaya çalışan bir lav canavarını gösterir bize. Ama şehir halkı çok gürültü yapar ve onu uyandırır. Evet, gerçekten insanlarda artık anlayış kalmamış. Uyuyan birine saygı be biraz. Özellikle de lav canavarı ise. Lav canavarı öfkeyle bağırır. Son 400 yıldır tek isteğinin biraz huzur ve sessizlik olduğunu fakat üstündeki kalabalık şehir yüzünden buna asla kavuşamayacağını söyler.
Tek istediğim birazcık uyumak.
Maymunun bunun üzerine canavarın aslında sadece rahat bir uyku istediğini anlar. Onu ninni söyleyerek uyutur ve şehrin altına tekrar gönderir. Ama işte iş bu ya, bölüm halkın maymunu alkışlamasıyla bitecektir. Ve tezahüratlar maalesef ki lav canavarını tekrar uyandırmaya yetecek kadar gürültülüdür. Sonraki bölüm olan Anneler Savaşı'nda ise Dexter'ın annesini ilk kez görürüz. Ne yazık ki hasta yatağında uzanmaktadır. Dee Dee ona annesinin hasta olduğunu söylese de Dexter buna inanmaz. Çünkü ona göre anneler hasta olmaz. Onlar hastalara bakan kişidir. Ancak annesi kendi ağzıyla hasta olduğunu ve evi Dexter'ın çekip çevirmek zorunda olduğunu söyleyince bizimki artık ikna olur. Dexter'ın eli ayağına dolanır tabi. Çünkü hayatında hiç böyle bir şey yapmak zorunda kalmamıştır. Sonrasında Dexter'ın Dee Dee ile birlikte temizlik ve yemek yapmaya çalıştığı eğlenceli bir montaj sahnesi başlar.
Amanın amanın amanın, çok karnım acıktı.
Dee Dee'nin yemek yapma becerisi berbattır. Bu yüzden Dexter annesinin görevlerini yerine getirebilecek bir anne robot yapmaya karar verir. İş yapmak mı? Asla. İcat yapmak mı? İşte dur orada paşa. Robotunu yaparken Frankenstein'in canavarına da gönderme yaparlar. Hatta robotun ayarlarını değiştirip odasını toplamasını isteme gibi özellikler de eklerler. Kısa süre sonra Dexter ve Dee Dee robotun kumandasını ele geçirmek için kavga etmeye başlar. Bu kargaşa sonucunda robot kontrolden çıkar ve evi tamamen yıkmaya başlar. Bunun üzerine Dexter, anne droid 1000 adını verdiği yeni bir model yapar. Bu kez kendisine yeni bir kumanda tasarlar. Böylece hem o hem de Dee Dee bir anne droidi kontrol eder hale gelecektir. Yani en kötü ne olabilir ki? Sonuç olarak anne robotları arasında Mortal Kombat seviyesinde ölümüne bir dövüş başlar.
Anneler Savaşı!
Evet, kelimenin tam anlamıyla dövüş oyunlarındaki gibi. Her iki kardeş de kendi anne karakterlerini kontrol etmektedir. Dee Dee ve Dexter camdan dışarıya fırladıktan sonra babalarının eve geldiğini görürler. Dexter'ın babasını ilk kez burada görürüz. Eve girer, evin tamamen harap olmasına rağmen tek bir şeyin ters olduğunu fark etmez bile. Hatta merhaba tatlım der ama bir değil, iki değil, tam üç anneye. Çünkü hem robotlara hem de gerçek annelerine seslenir. Evdeki anne sayısının garipliğini fark etmeyişi inanılmaz gerçekten. Belki de her erkeğin hayalinin olduğu bir durumda diyebiliriz. Bir sonraki bölümün dublajını maalesef bulamadım. O yüzden klipleri orijinal olarak koyacağım. Dexter'ın Laboratuvarı evreninin Justice League ya da Avengers versiyonu olan Adalet Savaşçılarının ilk kez göründüğü bölüm bu bölümdür. Bölüm intergalaktik güreş şampiyonu olan Wrestler şöyle der. Dünyanın en güçlü şampiyonlarını onunla bir savaş yapmaya davet eder. Wrestler şöyle der. Eğer hiçbiri onu yenemezse dünyayı yok edecektir. Böylece Wrestler en zorlu kahramanlarla savaşırken herkesin izlemesi için Kolezyumu dünyaya indirir. Wrestler adalet dostlarının birçoğuyla savaşır ama hiçbiri başarılı olamaz. Maymun geldiğinde Wrestler böyle basit bir yaratıkla dövüşmek istemediğini ve ona rakip bile olamayacağını söyler. Ve uzaylı asistanı en azından çocuklar için bunu yapması gerektiğini söyleyince bile oralı olmaz. Hadi koca adam, şu yavrucaklar için yapmaz mısın? Hepsi ne kadar tatlı ve şiddete açlar. Wrestler sonunda kabul eder ve işi bitirmek için sadece maymunla savaşmaya karar verir. Wrestler maymunu tamamen ezici bir üstünlükle mahveder. Maymunu sağdan sola fırlatır ve mücadeleyi kazanır. Ama bizim maymunun aklına ajan gelir. Maymun henüz bitmedi der ve ağır yaralı olmasına rağmen kalkmaya karar verir. Wrestler küçük maymunun içinde o kadar çok cesaret görür ki Wrestler'ı aslında yenememiş olmasına rağmen onu galip ilan eder. Böylelikle maymun sayesinde Wrestler dünyayı bağışlamaya karar verir ve bölüm kalabalığın maymunu tezahüratla desteklemesiyle biter. Bir sonraki bölümde Dexter'ın baş düşmanı olan Mandark'ı öğreniriz. Dexter'ın rakibi bölümü yazılan ilk Dexter'ın Laboratuvarı bölümüdür ancak yayınlanan 3. bölümdür. Bu bölüm Dexter'ın dünyasında çok önemli bir karakteri ve dizi boyunca onun baş düşmanını tanıtır. Artık hepimizin bildiği gibi Dexter bir dahidir ve bu durumda gurur duyar. Sınıfın en zeki çocuğu olarak birinciliği başka bir çocuğa kaptıracak halde yoktur tabi. Ta ki Mandark sahneye girene kadar. Dexter'ın egosuyla oynamaya başlar. Bölüm Mandark'ın sınıftaki her soruyu doğru cevaplamasıyla başlar.
Ben buldum.
Amerika'yı kim keşfetti?
Kristof Kolomb.
Neptün'ün uydusunun adı nedir?
Triton.
Hangi tip üçgende?
Eşkenar üçgen. Gastroid. Medulla oblongata.
Mandark, Dexter'ın zihni ve kendi yetersizliği ile daha az zeki olduğu hakkında iç düşüncelerini okuyabiliyor gibidir. Ta ki Mandark, Dexter'a laboratuvarını sorana kadar. Dexter, Mandark'ın laboratuvarından etkileneceğini düşünür. Çünkü çoğu kişinin asla sahip olamayacağı bir şeydir laboratuvar. Ta ki Mandark, Dexter'ın laboratuvarında esneme cüretini gösterene kadar. Ardından onu çok ama çok büyük olan kendi laboratuvarına ışınlar. Dexter'ın laboratuvarının küçüklüğünden dolayı Mandark, Dexter'a ya onun kendi uşağı olmasını ya da laboratuvarını sonsuza dek kapatmasını söyler. Çünkü Dexter'ın kendi araştırmalarına devam etmesi Mandark'ınkine kıyasla enerji israfı olacaktır ve Mandark'ın kıymetli enerjiye ihtiyacı vardır. Dexter evine ışınlanır Ve kendi sevgili bilgisayarına veda ederek sessizce ağlar. Sonunda da laboratuvarını kapatır. Daha sonrasında hayatı paramparça olurken acıyla haykırır. Mandark, Dexter'ın yenilgisine histerik bir şekilde güler. Yani şovun adı Dexter'ın Laboratuvarı. Mandark'ın laboratuvarı değil. Başkalarının yıkılışına manyakça gülmesine izin verilen tek kişi Dexter olmalıdır. Dexter üzgün bir çocuk olmaya devam eder ve tüm öğrenciler ve tüm okul onu görmezden gelmeye başlar. Bu da onun egosunu biraz daha incitir. Ancak Dee Dee'nin meleksi sesini "Merhaba Dexter" diye selam verdiğini duyduğunda her şey değişmek üzeredir.
Merhaba Dexter, merhaba Dexter, merhaba Dexter.
Mandark Dee Dee'ye anında aşık olur. Akıllı adam tabi, sarışın seviyor. Aşık olmak Dexter'ın hiçbir zaman başa çıkmak zorunda kalmadığı bir sorundur. Tuhaf bilgisayar takıntısını saymazsak tabi. Mandark'ın Dee Dee'ye olan ilgisi kısa sürede Dexter'ın ona karşı plan yapmasına neden olur. Mandark Dexter'dan onu kız kardeşiyle tanıştırmasını ister. Dexter ise Dee Dee'nin tam bir felaket olduğunu, Mandark'ın laboratuvarındaki her şeyi, gerçek anlamda her şeyi mahvedeceğini bilir. Dexter, Dee Dee'nin yatak odasının kapısından başlayıp Mandark'ın laboratuvarına kadar uzanan şekerden bir yol yapar. Bu yol ormandaki korkunç cadı masalı tarzındadır. Dee Dee laboratuvara geldiğinde Mandark ona dans teklif eder. Fakat Dee Dee hemen abartılı vücut hareketleriyle ortalığı yıkar ve her şeyi kırmaya başlar. Tıpkı Dexter'ın planladığı gibi. Dexter da uzaktan keyifle bu yıkımı izler ve yeni rakibini alt etmesinin ve biricik sevgilisi olan bilgisayarına yeniden kavuşmasının şerefine iki şişe kök birası içer. Afiyet olsun. Bundan sonraki bölüm değişimlerdir. Bu Dexter'ın Laboratuvarı yapımcıları tarafından hazırlanan ilk pilot bölümdür ve Cartoon Network'ün What a Cartoon serisinin ilk yayınlanan bölümüdür. Bölümün adı başlangıçta Dexter'ın Laboratuvarı'dır. Fakat bölümün bağlamına daha uygun olduğu için sonradan değişimler olarak tekrar değiştirilmiştir. Bölüm Dexter'ın annesinin Dee Dee'ye Dexter okula hazır mı diye kontrol et demesi üzerine başlar. Dee Dee neşeyle laboratuvara doğru sekerek gider. Kapı kilitlidir. Bu yüzden bir kredi kartıyla içeriye girer. Dexter'ın yeni icadı üzerinde çalışırken bulur. Dexter şaşkınlık ve kızgınlık içerisinde laboratuvarda olmaması gereken kız kardeşini götürür. Onu kovalamaya çalışır ama Dee Dee etrafı karıştırmaya ve her şeye dokunmaya başlar. Dexter'ın en büyük kabusu gerçekleşir. Dee Dee onun oyuncak bebeklerinden biri üzerinde deney yaptığını görür. Dee Dee öfkelenir. O sırada Dexter'ın üzerinde çalıştığı kumanda elinden kayıp Dee Dee'nin sağ eline düşer. Her zamanki gibi dikkati dağılan Dee Dee üzerindeki büyük ve parlak bir buton olan düğmeye basar. Ama Dee Dee düğmeye basarken Dexter'ın korktuğu olur ve Dexter bir tavşana dönüşür. İntikam almak isteyen Dexter Dee Dee'yi kurbağaya çevirir. Dee Dee ise kumandayı alır ve Dexter'ı türlü hayvanlara dönüştürmeye başlar. Tahmin edebileceğiniz gibi bu bir savaşa dönüşür. Tüm hayvanlar alemini bir elden geçirir bizim yaramazlar. Bütün bunlar olurken anneleri yukarıdaki mevzulardan tamamen habersizdir. Sonunda çıkan gürültüden biraz rahatsız olur ve üst kata çıkmaya karar verir. Tam o sırada Dexter ve Dee Dee dünyanın en yavaş hayvanlarından bazılarına dönüşmüştür. Bir kaplumbağa ve bir salyangoza.
Gerilim artar. Acaba anneleri yukarıya ulaştıklarında eski hallerine dönebilecekler mi yoksa sonsuza kadar hayvan olarak mı kalacaklardır? Ya anneleri biricik evlatlarını böyle bir halde görürse ne yapar? Kime dönüşecek? Ne olacak? Ya da kim kazanacak? Fakat bizimkiler tam zamanında düğmeye basar. Anne kapıyı açar ve onların tamamen iyi olduğunu görür. Ama ufak bir problem vardır. Dee Dee ve Dexter'ın bedenleri yer değiştirmiştir. Bir sonraki bölüme geçelim. Hatırlarsanız Ajan Honeydew'un maymunla bir ilişkisi olduğundan bahsetmiştim. Bu bölüm tamamen onların tatlı randevusu hakkındadır. En azından maymun onu Fort Knox'tan altın çalması için kaçırmak isteyen kötü adamlar tarafından ele geçirilinceye kadar. Ama olsun, birlikte ne kadar tatlı olduklarına bakın. Maymun yakalandıktan sonra Honeydew onu kurtarmaya ve altını geri almaya çalışır. Zorlandığında yardım için bağırır. Bu maymunun trans halden uyanmasını sağlar ve sonunda ikisi de kurtulur ve mutlu son. Bu bölüm Dexter ve Dee Dee'nin birbirine gerçekten sevgi dolu duygular gösterdikleri ilk bölümdür. İşin ironik yanı bölüm birbirleriyle tartışmalarıyla başlar. Şimdiye kadar Dee Dee ve Dexter'ın pek ortak noktaları olmadığı açıktır ama ortak bir idolleri vardır. Ama bu bölümün ilk sahnesinde Dexter ve Dee Dee'yi heyecanlandıran en sevdikleri süper kahramanın televizyonda suçlularla savaşmasını izlerken görürüz. Hatta kahramanın kostümünü bile taklit etmişlerdir. Bölüm boyunca iki kardeş de Kaptan Muhteşem'in yardımcısı olmak için deneme yaparlar ve sonunda Kaptan Muhteşem Dexter'ın büyük hayal kırıklığına uğramasına rağmen Dee Dee'yi seçer. Birdenbire Kaptan Muhteşem'in televizyonda dövüştüğü aynı kötü adamlar saldırır. Dexter, Dee Dee'nin kafasına yıkılan sütunun bir parçası çarpınca saldırı moduna geçer ve onun için savaşmaya başlar. Ancak Dee Dee tüm bunlar olurken tamamen habersizdir. Saftırık Dee Dee, biraderin senin için savaşıyor orada. Fakat Dee Dee biraz saf olsa da kardeşinin kötü adamlarla dövüşmekten dolayı yorulup bayıldığını fark eder. Ona acır ve Kaptan Muhteşem ile tüm şehre göz kulak olmak yerine küçük kardeşine göz kulak olması gerektiğine karar verir. Ve işte dostlarım, gerçek kardeşlik de işte budur. Kardeşlerin başka bir sorunu daha vardır tabi. Dexter laboratuvarın ekipmanlarını karşılayamaz hale gelir ve NASA'ya 200 milyon dolar borcu vardır. NASA'nın neden küçücük bir çocuğa 200 milyon dolarlık laboratuvar malzemesi verdiğini biz de bilmiyoruz ama muhtemelen cevabını da asla alamayacağız. Dexter NASA'ya borcunu ödeyebilmek için birçok yan iş yapar. Babasından daha fazla harçlık ister, limonata standı açar, garaj satışı yapar, hatta birinin ödevlerini yapmayı bile teklif eder ama reddedilir. Tüm bunlara rağmen neredeyse hiç para kazanamaz. Öte yandan Dee Dee oldukça başarılı olur. Hatta sadece büyük yaşta olduğu için bile babasından daha fazla harçlık alır. Bütün bunlar Dexter'ı sinirlendirirken işin tuzu biberi ise Dee Dee'nin 200 milyon dolarlık bir çek kazanmasıdır. Bundan kısa süre sonra NASA borcunu tahsil etmek için gelir. Bunun üzerine Dexter, Dee Dee'nin kumbarasını kırıp parasını çalmaya çalışır. Kız kardeşi ona isteseydi zaten vereceğini söyler ve bunun üzerine Dexter da 200 milyon doları ister.
Ama Dee Dee parayı sadece bir şartla vereceğini söyler. Ardından sahne laboratuvarın Dee Dee'ye ait tarafının tamamen pembe dekorlarla dolu olduğunu gösterir. Bu sırada Dexter ile Mandark'ın ezeli rekabeti devam etmektedir. Mandark, Dexter'ı bir bilim fuarı yarışmasına davet eder. Dexter kazanma konusunda endişelenmez. Oldukça rahattır ve eski icatlarından birini sergiler. Fakat Mandark bir büyü kitabı çıkarır ve büyüler yapmaya başlar. Üzerine kıyafetler giydirir, nesneleri oradan buraya savurur. Sonunda Jojo adında başka bir boyuttan uzaylı görünümlü bir yaratık çağırır ve bu yaratık Dee Dee'yi kaçırır. Bunun üzerine ezeli rakipler ortak hedefleri Dee Dee'yi kurtarabilmek için işbirliği yapmak zorunda kalır. Kısacık bir an için üçlü arasında bir ittifak doğar. Ta ki Dexter ve Mandark'ın kahramanca hareketlerinden dolayı bilim fuarında birincilik ödülü alana kadar. Biraz da maymunun heyecanlı hayatına dönelim. Bu bölümde maymun kendini Mandark'ın yardımcısı Ördek Adam'la savaşırken bulur. Mandark bir gece uyurken Ördek Adam onu uykusunda Dexter'dan ne kadar nefret ettiğini ve laboratuvarını yok etmek istediğini sayıklamasını duyar. Dexter'ı uykusunda ziyaret eder ve demesi üzerine ördek gizli geçidi bulur ve Dexter'ın laboratuvarına girer. İçeride maymunu görür ve olaylar kısa sürede büyüyerek bir savaşa dönüşür. Ertesi gün çocuklar evcil hayvanlarını sınıfta göstermesi için yanlarında getirir. Önceki gece olaylardan haberleri olmadığı için hayvanlarının neden yorgunluktan ayakta zor durabildiklerini anlamazlar bile. Bir sonraki aile yolculuğunda Dexter'ın ailesinin arabası bozulur ve bir mola yerine uğramak zorunda kalırlar. Dexter ve Dee Dee bu durumdan hiç mutlu olmazlar. Yemekten sonra babaları müzik kutusuna gider. Kutudaki country parçalarını değiştirirken bilek güreşçisi Earl dikkatini kaybeder ve hayatında ilk kez bir güreş maçını kaybeder. Sinirlenen Earl intikam almak için Dexter'ın babasını bilek güreşine davet eder. Ancak baba bunu reddeder ve ailesine şiddetin asla çözüm olmadığını söylemek ister. Earl, Dexter'ın babasını güreşe ikna etmek için aile arabalarını bile parçalar. Ama sonuç alamaz. En sonunda Earl bizimkinin karısı geçerken kapıyı tutmaz ve bu hareketi Dexter'ın babasını çok kızdırır. Çaresiz kalan Dexter babasının kolayca kazanabilmesi için ona bir icat yapar. Aile sarılır ve bölüm mutlu bir şekilde sona erer. Bir sonraki bölümde Dexter'ın babası daha normal bir baba oğul ilişkileri kurmak istediğini söyler. Dexter'dan onunla top yakalama oyunu oynamasını ister. Dexter bu fikri istemese de babası çok ısrar eder. Çok geçmeden Dexter'ın spora hiç yatkın olmadığı anlaşılır. Ne sporu denerse denesin başarılı olamaz. Ancak Dee Dee yanlışlıkla dev bir canavarı serbest bırakınca Dexter gerçek bir atlet gibi savaşıp onu yenmek zorunda kalır. Ne yazık ki babası bunu hiçbir zaman göremez. Bir sonraki bölümümüz Mandark ile olan çekişme. Dexter'ın dünyayı kurtarmak için bir meteor yok etmeye çalışmasıyla devam eder. Fakat deneyi başarısız olur ve bunun üzerine gök taşları dünyaya düşmeye başlar. Çaresiz kalan Dexter yardıma ihtiyacı olduğunu bildiği için Mandark'ı arar. Mandark her zamanki gibi bütün övgüyü almak ister ve kendi başına denemeye kalkar. Fakat yine başarısız olur.
Sonunda birlikte çalışmaya karar verseler de tartışmaktan işlerine odaklanamazlar ve gök taşları dünyaya çarparak onu yok eder. Mandark'ın Dee Dee'ye olan aşkı bu bölümde de devam eder. Sahildeyken Dee Dee'nin bir sörfçü çocuğa ilgisi olduğunu fark eder. Bunun üzerine Dee Dee'yi etkilemek için sörf yarışmasına katılmaya karar verir. Mandark kendinden emin bir şekilde ertesi gün yarışmayı kazanacağını söyler. Sörf denemeleri sırasında defalarca düşer fakat bu sırada ilham verici bir tiki tanrısıyla konuşur. Mandark aslında sörf konusunda iyi olmak zorunda olmadığını fark eder. Bunun yerine icatlarını kullanarak rakiplerini yarıştan elemek için tuzak kurmak çok daha mantıklıdır. Ancak Mandark'ın şansı yaver gitmez. Çünkü Dee Dee'nin aslında sörfçü çocuk yerine yarıştığını görür ve kendisinin kurduğu tuzaklar Dee Dee'ye patlayacaktır. Bunun üzerine Mandark'ın tüm enerjisini Dee Dee'yi kurtarmak üzere harcar ve sonuçta da perişan olur. Dee Dee ise yarışı kazanır. Kızımız zaferini kutlarken Mandark ve o sörfçü çocuk birlikte dalgaların keyfini çıkarır ve yakın arkadaş olurlar. Bu bölümde ise Dexter'ın anne ve babasının nasıl tanıştığına dair çok özel bir hikaye anlatılır. Dexter'ın annesi mikrop takıntısı hastalığıyla uğraşmaktadır. Doktora gittiğinde bu takıntının hayatını zorlaştırdığını öğrenir. Doktor Dexter'ın babasını onun üzerine mikrop maruz bırakma terapisi için görevlendirir. Tüm denemelere rağmen başarısız olurlar. Doktor eğer gerçekten iyileşmeyi istiyorsa en azından çabalamak zorunda olduğunu söyler. Dexter'ın babası bunu duyar ve annesini danslı bir yemek partisine davet eder. Orada birlikte dans ederler ve babası birbirine dokunabilmeleri için lastik eldivenler aldığını açıklar. Böylece hem dans yarışmasını kazanırlar hem de aşık olup banliyö hayatının keyfini çıkarırlar. Bu bölümde Dexter ailesinin aslında onu ne kadar önemsediğini öğrenir. Kahvaltı sırasında anlattıklarını ailesinin umursamamasına sinirlenir. Ailesinin ilgisizliğinden sıkılıp ortadan kaybolmak ister. Bu sırada Dexter ve ailesi uzaya ışınlanır. Uzaylılar Dexter'ı kaçırır. Dexter yardım çığlıkları atınca annesinin annelik içgüdüsü devreye girer ve kendi zincirlerinden kurtulur. Ardından diğer aile üyelerini kurtarmaya çalışırlar. Hep birlikte Dexter'ı aramaya çıkarlar ve onu bulurlar. Onu hemen kucaklayıp koşmaya başlarlar. Fakat uzaylılar da peşlerine düşer. Son bir veda sarılması yaparlar. Artık sonlarının geldiğini düşünürler. Ah aga be, çok üzücü ama bu böyle bitmez tabii ki. Dexter bir plan yapar ve kendilerini eve ışınlayacak vericiyi kullanmayı dener. Tam bu sırada kötü dev uzaylı tekrardan ortaya çıkar. Tüm aile birlikte savaşır ve yanlışlıkla uzaylının kıyafetlerini yırtarlar. Utançtan darmadağın olan uzaylı sayesinde tekrardan evlerine geri dönerler. Bir sonraki bölümde Mandark ve Dexter bir okul bilim fuarı yarışmasında kafa kafaya gelirler. Fakat çoğu zamanın aksine bu sefer ikisi de yarışmayı kazanamaz. Evet, yanlış duymadınız. Okula yeni bir kız gelmiştir ve kazanan o olmuştur. Dexter ve Mandark bu galibiyetten hiç memnun olmaz. Bu yüzden kızın şehri terk etmesi için birlikte çalışmaya karar verirler. Ama kurdukları ekip neredeyse anında dağılır. Tartışmaya başlar ve pes ederler. Kıza karşı mağlup olduklarını kabul ederler. Fakat kız artık bilimle ilgilenmediğini söyler. Onlar şaşırarak başka neyle ilgilendiğini sorarlar. Cevabı nettir: çocuklarla.
Bölüm kızın onları öpmeye çalışmasıyla sona erer. Bir diğer önemli bölüm geçmiş hatalarıdır. Bu bölümde Dexter ve Dee Dee çocukluklarını hatırlar. Çok da önemli bir şey yaşanmaz. Sadece ne kadar tatlı, pamuk pamuk yaşlandıklarını göstermek istedim sadece. Bu bölümde görülmemiş bir olay yaşanır. Dexter laboratuvarını bırakmaya karar verir. Mandark'ı arar ve aralarındaki çekişmeleri bıraktığını, artık pes ettiğini söyler. Onu yeni laboratuvarına davet eder ve etrafı gezdirir. Mandark şüphelenir ama yine de gelir. Dexter akıllandırıcı makineyi ona kullanmayı teklif eder. Fakat Mandark bunun bir tuzak olduğunu düşünerek Dexter'ın önce kendisine uygulamasını ister. Sonunda Dexter'ın gerçekten ciddi olduğunu anlar. Mandark ondan dünya hakimiyeti için bir makine yapmasını ister. Hiç elini sürmez. Bütün işi de Dexter'a kitler. Makine hazır olduğunda Mandark düğmeye basar ama çalışmaz. Dexter kumandayı alır. Düğmeye basar ve açılış sahnesindeki ışık patlaması gerçekleşir. Ve karşınızda Dexter'ın laboratuvarı. Çok klasik bir bitiriş. Son bölüm ise neredeyse bir crossover gibidir. Çünkü Dexter'ın kadrosunun yanı sıra maymun karakteri ve adalet dostları da yer alır. Bu özel bölümde Dexter, Japonya'daki bir öğrenci değişim programına katılır. İlk günlerde iki öğrenciyle robot dövüşüne girer ve yanlışlıkla füzelerini yanardağ benzeri bir yapıya fırlatır. Orada Godzilla benzeri bir yaratık olan Badraxtra yaşamaktadır. Dexter canavardan zar zor kurtulur. Bu sırada Ajan Honeydew kasabayı terörize eden canavarlara karşı adalet dostlarını çağırır. Uzun bir savaş sahnesi olur fakat yaratığa karşı başarısız olurlar. Honeydew bu kez maymunu çağırır ama o da başarısız olur. Ardından bölüm Dexter'ın evine döner. Zaman gelmiştir. Dexter laboratuvarını ailesine gösterir ve onlardan yardım ister. Aile zırhları giyer ve savaş için hazırlanır. Birlikte birlik aşkı denen epik bir gücü keşfederler. Dexter ailesiyle güçlerini birleştirerek tutkuyla savaşır. Mandark yine ortaya çıkar ve bizimkilere zorluk çıkarır. Bizim sırık canavarı yenebileceğini iddia eder ama sadece onun daha da güçlenmesine sebep olur. Dexter ve ailesi yenilmek üzereyken maymun şehrin diğer ucundan ortaya çıkar. Robotunu şarj ederek Badraxtra'ya saldırır ve onu yeşil bir sümük yığınına dönüştürerek patlatır. Dexter ise sonunda fark eder. Onun evcil maymunu aslında dünyanın en güçlü süper kahramanı maymundur. Dexter'ın ailesi hala onunla laboratuvar hakkında konuşması gerektiğini fark eder. Bunun üzerine Dexter zihin silme makinesini onlara karşı kullanır ve onların laboratuvarı unutmalarını sağlar. Bunu gören maymun da aynı makineyi Dexter'a karşı kullanmaya karar verir. Böylece Dexter da maymunu unutmuş olur. Ailesi de Dexter'ın laboratuvarını unutur. Bölüm klasik bir ters köşe ile biter. Dexter canavarları yendiğini hatırlamaz bile. Mandark ise canavarları kendisinin yendiğini iddia eder. Dexter ise hem üzülür hem de ona inanır. Her zamanki gibi Dee Dee sadece gülümser ve el sallar. Bölüm klasik The End yazısıyla biter. Aslında Ego Trip filminin dizinin finali olması planlanmıştı ancak eleştirmen ve izleyiciler arasında büyük ilgi gördüğü için yapımcılar diziyi bir sezon daha devam ettirmeye karar verdi. Yani Dexter'ın bu özel bölümüne Ego Trip'e dizinin devam etmesini sağladığı için ne kadar teşekkür etsek azdır. Bir saatlik özel bölüm olan Ego Trip Dexter'ın geleceğe gidip ne kadar güçlendiğini görme planını anlatır. Her şey Dee Dee'nin Dexter'ın aletleriyle oynarken zaman makinesini yanlışlıkla çalıştırmasıyla başlar. Kırmızı robotlar portaldan çıkar ve geleceği kurtaracak olanı yok etmeye geldiklerini söyler. Bu olay Dexter'ın kendi geleceğini merak etmesine sebep olur ve zaman makinesine girmeye karar verir. Ancak geleceğe vardığında büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Karşısına çıkan zayıf ve zavallı bir Dexter'dır. Üstüne üstlük Mandark için çalışmaktadır. Dexter bu gelecekteki haline 10 dakika motivasyon konuşması yapar. Fakat onun aslında çok değerli planlar yaptığını keşfeder. Yetişkin Dexter'ın daha da ileri bir zamanda yaşlı Dexter'ı görmesi gerektiğine inanır ve beraber yolculuğa başlarlar. Ancak Mandark Dexter'ın gelecekteki yani şu anki planını ele geçirir. Türkçe'de kelimeler kalmadı bu zamanları anlatmak için. Daha da ileri gittiklerinde yaşlı ve unutkan bir Dexter ile karşılaşırlar. Dünyayı nasıl kurtardığını hatırlamayan bu Dexter onlara katılır, hep birlikte daha da ileriye giderler. Ve bu kez kel, kaslı bir süper kahraman versiyonu olan Dexter'ı görürler. Bu kaslı Dexter, Mandark'ın nasıl kötüleştiğini anlatır. Meğer Mandark, Dexter'ın bıraktığı planlardan çekirdek gücünü bulmuş ve bu güç onu tamamen yozlaştırmıştır. Bu çekirdek öylesine güçlüdür ki dünyadaki tüm insanlığın aptallaşmasına sebep olmuştur. Mandark ise adeta bir tanrıya dönüşmüş ve her şeyi kontrol etmeye başlamıştır. Dexter'lar laboratuvarlarına ve zamanına beraber dönüp onu yenmenin bir planını bulmaya karar verirler. Her zamanki gibi Dexter dev bir robot inşa eder. Mandark'a ulaşmak için savaşırlar. Ancak Mandark farklı zamanlardan kendi varyasyonlarını çağırır. Her bir zaman dilimindeki Dexter kendi Mandarklarıyla savaşır. Mücadele öyle bir çıkmaza girer. Çünkü her çift birbirini engelleyerek çekirdeğin ana gücüne ulaşmasını önler. İşte tam bu sırada Dee Dee zaman makinesinden çıkar ve herkes şaşkına döner. Dee Dee her şeyden habersizdir. Bu düğme ne işe yarıyor acaba diyerek çekirdeğin düğmesine basar. Klasik Dee Dee hareketi zaten. Böylece dünyayı kurtaran kişi aslında Dee Dee olur. İşte tüm bunlar Dexter'ın laboratuvarının özetidir. Sevgili dinleyiciler, bir özet videosunun daha sonuna geldik. Buraya kadar geldiyseniz videoyu da beğenin bir zahmet. Bilimseverler de görsün hem. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve haftaya görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.